VDS konusunu da sormak istiyorum. Furkan, çoğu insan çünkü tek bilgisayara, tek internete bağlı kalmak istemiyor. Gittiği her yerde girebilmek istiyor. Ki bence de 200-300 liralara alınıp gayet rahat kullanılabilen bir sistem. Ama bizim bilmediğimiz, sen bunu belki 500 kişide denedin, gördün. Nasıl sancılar doğurabilir bu süreçler?
VDS kullanmamak mı, VDS kullanmak mı aslında? Veya birden fazla mağaza.
İkisini de cevaplasa.
Şöyle kendi adımıza birden fazla mağaza açabiliyoruz. 10 tane mağaza açtım diyeyim ben kendime ama bütün mağazalar birbirine kenetli. Benim bir tane mağazam suspend olduğu zaman 10 mağazamın hepsi suspend olur. Çünkü Etsy beni suspend ediyor. Diyor ki sen kural ihlali yapan birisin diyor. Kurallara uymuyorsun diyor. Benim özellikle uyulmaması gereken şeylere uymadın diyor. Ve bu tarzda bir satıcı profili ben istemiyorum diyor. O yüzden benim bütün mağazalarımı kapatıyor. Yani aslında beni kapı dışarı itiyor. O yüzden benim tüm mağazalarım kapanıyor Etsy'de. Ve yeni mağaza açmama izin vermiyor. Etsy'de mağazanın suspend olursa bir de o kişi kendi adına mağaza açamıyor. Yani bizim açtığımız bazı yöntemler var ama kural olarak açamıyor. Biz yine arka kapıdan bazı yöntemlerle giriyoruz. Yani kimlikler elde ehliyetle mağaza açıyoruz gibi gibi farklı şeylerimiz var. Onun haricinde de şöyle, VDS'i niye kullanırız? Ben kendi adıma 3-4 tane mağaza açarım. Ama bütün yumurtaları aynı sepete koymamak için işte bir tane de annemin adına mağaza açarım. Oradan da 3-4 tane mağazam olur. Bir tane kardeşimin adına hesap açarım. 4 mağaza orada olur. Diyelim ki 12 tane mağazam olacak. Bu çok ciddi bir şey. Ekip gerekir bu arada. Tek kişi 12 mağazayla ilgilenemez de. Böyle bir çalışmamız var bizim. Bunu 4, 4, 4, 3 farklı kişiye bölmek daha mantıklıdır.
Ya buradaki de anahtar kelime yumurtaları aynı sepete koyup koymamak muhabbeti.
VDS'de evet aslında o. Ya burada sanal sunucuda ben tavsiye ederim. Etsy kurallarında da şöyle bir şey var. IP kuralı dediğimiz bir şey var. Aynısı Amazon'da ve eBay'de de var. Aynı bilgisayarda, aynı internetten birden fazla satıcı hesabına giriş yapılıyorsa, diyelim ki ben şu an kafedeyim, oturuyorum. Yanımda da 3-4 tane daha arkadaşım var. Onlar da e-ticaret yapıyor. Biz aynı internete bağlanarak satıcı hesabımıza giriş yaparsak tek bir IP üzerinden 4 farklı kişi adına bir giriş yapılmış oluyor. Etsy de burada şunu anlıyor aslında. Sanki ben farklı kişiler adına illegal mağazalar açmışım. Yani IP'leri aslında birbiriyle ilişkilendiriyor ve bütün mağazaları kapatma ihtimali var. O yüzden biz Etsy mağazamıza, satıcı panelimize giriş yaptığımız bilgisayardan veya internetten farklı bir kişi adına kayıtlı Etsy mağazası olmasın. Bu bize ait olsun sadece.